Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Modern Combat 5 oyununu oynayacağız. Bu oyunu yaklaşık 2 yıl önce ya da 3 yıl önce bilmiyorum çekmiştik, yarıda kalmıştı. Bu seriyi bitireceğiz. Kanalımızda bir de Tomb Raider oyunu vardı. Onun serisini de bitireceğiz ve eksik video kalmasın dedim. Bitmemiş bir seri kalmasın istedim. Far Cry'ı bitirmiştik, Call of Duty'yi bitirmiştik. Bu iki oyunu da bitirip eksik bir oyun kalmasın. Daha sonra yani ileriki zamanlarda video çekersek bir şekilde devam ederiz ama bu eksik oyunlar kalmasın, arada kaynamasın istedim. Evet, bu oyunu oynayacağız. Modern Combat 5. En son 3. bölümde kalmışız, burada kalmışız. Güvenli eve gideceğiz. Bakalım. Bu oyunun hikayesini bitirmeye çalışacağız. 1. bölüme geçiyoruz. Keskin Nişancı Şehir Merkezi. Bancroft'un dünyanın en büyük güvenlik şirketinin zirvesine nasıl ulaştığı pek bilinmez. Kimileri güçlü politik bağlantıları olduğunu, kimileri de başarısının beceri ve fedakarlık eseri olduğunu tahmin eder. Yani bir tane güvenlik şirketi varmış, Gilman Güvenlik Şirketi. Bunun nasıl böyle yukarılara geldiğini bilmiyoruz. Acaba neler oldu? İşte şimdi onu çözeceğiz. Güvenli evi koru. 6 tane kafa vuruşu yap, 2 tane patlayıcıyla öldür diyor. Evet. İşte geldik. Come on, hadi. Sayı üstünlükleri umurumda değil. Hangi bölgelerde olurlarsa olsunlar diyor. Onları yeneriz. Anlaşılan bazı sokak köpekleri bizim yanımıza geliyor.
Phoenix up top.
Phoenix, sen terasa çık.
Keep them up.
Tamam. Tamamdır, biz terasa çıkıyoruz.
Good to see you.
Seni görmek güzel Phoenix. Evet. Şimdi güvenli evi koruyoruz. Buradan terörist birlikleri geliyor. Ne oldu orada? Araba patladı. Araba yanarak geliyor. Her şey yolunda mı? Evet ya, sıkıntı yok. Alt tarafı araba yanarak geliyor. Burada işler nasıl? Adamlar da pek inatçıymış. Yoğun ateş altındayız. Bir de E tuşu varmış. O E tuşunu bir deneyelim. Oo, güzel. Roket atar var. Hemen onu indiriyorum. Kafadan tak. Bizden ne istiyorlar diyor. Silahlarımızı, mühimmatlarımızı, her şeyimizi istiyorlar. Oo. Biraz sert bir düşüş oldu. Umarım hala hayattayızdır. Güvenli evi kurduk. 6 tane kafa vuruşu yaptık ve 2 tane patlayıcıyla öldürememişiz. Olur öyle şeyler. Evet, şimdi takviye şehir merkezi. Nijerya İç Savaşı'nı şekillendirdiği bir dönemde doğan Isaac Tukura'nın geçmişi, ailesi daha bir çocukken doğum yerini terk ettiği için bir hayli karanlıktır. Burada zaten Tukura'nın hayatını anlatıyor işte. Askeri kariyere giriyor, polis olarak işe başlıyor vesaire vesaire. Evet, bu oyunun mobil oyun olup grafiklerinin güzel olması gerçekten çok iyi. Sadece vuruş hissiyatı güzel olsa gerçekten 10 numara bir oyun olurmuş. Ama bu haliyle bile bence yeterli. Çünkü telefonlarda çok hikaye içerikli oyun olmuyor. Genelde online ya da offline oyunlar oluyor. Böyle hikaye içerikli, aksiyon içeren oyunlar olmuyor. Halk bizden destek istiyor. Beni takip et. Kimse yok mu? Tamam. Geliyoruz geliyoruz. Ablacım az geriden mi gitsen? Çok önden gidiyorsun ama. Siper al bir yere, evet. G neydi? Bomba atalım şuraya. Ama ben size dedim önden gitmeyin dedim. İkisi de şu an yaralı. Onları kim kurtaracak? Tabii ki de Phoenix kurtaracak. Başka kim kurtaracak? Bitmiyorlar adamlar. Zipline'dan gelip gelip duruyorlar. Sana da geldim. İçeri dönün. Yürü yürü. Tamam ama bu sefer ben önden gidiyorum. Evet, içeriye giriyoruz ve bu bölümü de burada bitirmiş oluyoruz. Bakalım hikayenin geri kalanında neler olacak? Aksiyon devam edecek mi? Gilman Güvenlik Şirketi'ni bitirebilecek miyiz? Gilman Güvenlik'te iş bulduktan sonra Takura, Roux tarafından hemen fark edilmiş ve elit takımın bir sağ parçası olarak eğitilmiştir. Yani ortada bir asker varmış, bu askerin potansiyelini fark etmiş ve işe almış. Gayet güzel bir yöntem. Phoenix geri çekil. Tamam, bende. Bu rehine mi? Yok, hiç rehine olur mu? Vuruldum, vuruldum. Takura'ya hemen yardım etmemiz gerekiyor.
I'll go get him.
Geldim Takura, gel.
I got you, man. Come on. Let's get you out of here.
Buradan çıkıyoruz. Evet, seni buradan çıkaracağız. Hadi. Smoke atıyorum. Roux bize yardım ediyor buradan. Smoke atıyor. Güzel güzel. İşte böyle durumlarda hani tek başımıza gitmememiz gerekiyor. Beraber olsaydık hani. Benim için endişelenme. Git ve onları öldür. Haydi bakalım. Evet, bu kadardı. Derken zırhlı geliyor. Şimdi onu öldüreceğiz. <laughs> Yardım et Roux. Yine bizim Roux yaralandı derken onun işini bitiriyoruz. Arkadaşımızı kurtardık. Şehir merkezine doğru gidiyoruz. Ne yazıyor okuyalım. Son patlamanın ardından Kuzeydoğu Asya ile tansiyon kopma noktasına geldi. Karşılıklı suçlamalar diplomatik ilişkileri yerle bir etti. Birleşmiş Milletler durumu kontrol altında tutma konusunda zorlanıyor diyor. Bakalım. Bölgeyi güvenlik altına alacağız. Gökten insansız hava aracı yağıyor. Nerede hani?
Artık yoklar. Ve hazırız. İkinci bozucuyu da çalıştıracağız. Buradan gidiyoruz. Tamamdır dostum. İyi misin? Hemen kaldırıyorum seni. Gel dostum. Sıradakini kuruyorum.
Fast, Hawk.
Daha çabuk Hawk. Hadi Hawk. Sinyal bozucu çalışıyor. Bir tane daha kurarsam yeterli olacaktır diye. Jammer'ları kuruyoruz.
I'll set the jammers.
Ben sinyal bozucu kurarken sen de kuşları indir. Onları benden uzak tut. Tamam. Elimden geleni yapıyorum. Bitmedim hala. Hadi. Ölmek üzereyim. Hadi. İşte bu. Roux sinyal bozuculara yerleştirildi. Bölge güvenli. Aferin Phoenix. Benimle güvenli evde buluş. Tamam. Roux'la güvenli evde buluşacağız. Gerçekten dronlar beni çok zorladı ama buradan çıkmayı başardık. Ve kameramın parlaklığını da biraz açayım. Odamız karanlık. Kameramız.
Good for a dead man.
Phoenix. Ölü birine göre gayet iyisin. Ölü biri mi?
Yes, I hope you don't mind, but I informed our colleagues at Gilman of your unfortunate death during the strike.
Evet, umarım. Aldırmazsın. Ama Gilman'daki iş arkadaşlarımıza senin saldırı sırasındaki talihsiz ölümünü bildirdim.
It should keep them off your back. I might detect your...
Oo, öldüğümüzü bildirmişler.
Thanks. So why were you asking about...
Listen to this.
Boğa'nın iletişim sistemine sızdım. Sanders, param nerede? Saldırılar beklediğimizden daha da başarılı oldu. Dünyadaki tüm gizli servisler şu an Tokyo'da faaliyet halinde. Ve kalabalığa karışmalıyız diyor. Kalabalığı sevmem. Yarına kadar paramı almazsam ikinci aşamayı unutabilirim. Paranızı alacaksınız, Bay Taylor. İnşaat şantiyesi var yarın. Orada olacağım. Ve Sanders, kazık atmaya kalkarsan dünyanın tüm haber servislerine gerçek kimliğini söylerim diyor. Vay, Boğa bizi satıyormuş. Şimdilik beni doğrudan tehdit etmediğinizi farz ediyorum. Görüşürüz.
Wait.
Dur biraz.
Saunders is Bancroft?
Sanders aslında Bancroft mı?
He's been running Gilman? That's... And what the hell was that about phase 2?
Gilman başında ve şu ikinci aşama.
Your guess is as good as mine. You up for crashing their party?
Ben de senin kadar biliyorum.
Can't wait. I need to tell you about Venice, to know what happened.
Sabırsızlanıyorum. Ama önce sana Venedik'te olanları anlatmalıyım. Ve yeni bölgeyi açtık. Bölge halen sıcak. Güvenliği sağlamamız için oraya gitmeliyiz diye. Özel operasyonlar varmış. Onlara da kısa bir şekilde bakalım. Bunlar sanırım yan görev ya. Evet, onlar yan görevmiş. Baktım. Biz ana hikayeden devam edelim. Bizim tipimiz de <laughs> gayet yakışıklı. 18 Nisan saat 1. Benim doğum günüm. 18 Nisan. Orada öyle yazıyor tarih ve gün. Karga. Biz geliyoruz.
Pekala. Av zamanı neredeyse geldi. Canlanın. Tahmini varış 2 dakika. 2 dakika yeterli olmayabilir. İndirme bölgesine varmadan önce şunları indirelim. Unutmayın. İner inmez yapmamız gereken... Öldü. Biz geçelim başına. Hadi bak. Strike konuşuyor, peşimizdeler ve yaklaşıyorlar. <laughs> Aman tanrım. Elimi tut.
Thanks.
Boğa sanki bizi satmıyor muydu? Onunla neden aynı araçtayız? İyi görünmüyor. Ön kanatımıza hasar vermişler. Strike 2. Monarch konuşuyor. Ateş altındayız. Yaralımız var. Biri daha gitti. Monarch. Destek mevcut değil diyor. Plan değişti Phoenix. Benimle geleceksin.
No problem.
Sorun değil.
Ground these bastards.
Önce şunları bindirelim. Başka kaldı mı? Phoenix, süsle şunları. Pilot, sen de silkele şunları. İnmeye hazırlan. Hadi bakalım. İniyoruz. Operasyon başlıyor. Peşimizdeler, gidelim. Temiz. Pek de iyi ateş edebildiğini söylenemez Boğa. Bekle, onları havaya uçuracağım. Evet, bu işte başarılısın. Tekneler, siperde kal. Bunlar basit lokma ya. Sipere gerek kalmadı. Hepsini indirdik. Galiba güvendeyiz. Bize gideceğimiz yeri söyledi.
Package. What are they talking about?
Paket mi? Neden bahsediyor bunlar? İşin soru sormak değil.
Just requesting clarity of objective.
Sadece görevimi daha iyi anlamak istiyorum diyor. O da soru sorma diyor. Şarkılarda gayet aksiyonlu devam ediyor. Siper almaya gerek yok be. Orada bir sniper gördüm. Onu ben alayım istersen. Şu nişancı tüfeğini al.
RPG!
Roket atar. Ne yapmamı istiyor?
Adam ne yaptı oradan? Havada U dönüşü yaptı. Dedim herhalde orada bir şey yapmam gerekecek. Demek Venedik.
A recovery mission.
Neydi?
What was being recovered?
Bir kurtarma görevi miydi?
Seized chemical weapons being transported through the Mediterranean by the UN had been diverted to Venice months before.
BM tarafından ele geçirilen kimyasal silahlar Akdeniz üzerinden taşınırken birkaç ay önce rotaları Venedik olacak şekilde değiştirilmişti.
Basically, sitting there while politicians argued over the paperwork.
Politikacılar
Guess who was hired to help transport the weapons once the order came down?
emir çıktığında silahların
Gilman.
With transport specifics confirmed, they then feigned a terrorist attack to destabilize the area.
nakliyesini yapıyorlar. Gilman. Terörist saldırıları düzenleyip orayı karıştırıyorlar.
In order to steal the weapons.
The UN signals had been intercepted, and Gilman got away scot-free.
İletişim sinyallerini sızdıklarını düşündüler. Gilman böylece paçayı sıyırmış oldu. Helikopteri düşürmemiz gerekiyormuş amaçlarda. 5 kere tabancayla öldür. Evet, burada kalmıştık. Havada gerçekten U dönüşü attık.
Engage!
İleriye. Monarch bölge kaynıyor.
Moving to the building. Over.
Bina boyunca ilerliyoruz. Bir anda önüme çıktı, tuşa da basamadım. En azından ölmedik. İHA'yı kullan. Soldan devam et.
Flank up!
İHA'yı kullanamadım. İHA'm yoktu benim. Bana İHA kullan dedin ama. Ha, İHA dediği bu. Duvar arkası gösteriyor adamlara. Strike 2, ben Monarch.
Yeah! Come on, let's move!
Acele dinliyor. Paket yüklendi, havalanıyorlar. Tamam.
Do this!
Vakit yok. Hadi bitirelim işi. Gerçekten hızlı olmamız gerekiyor. Paket havada. Vaktimiz doldu. Çabuk. Geliyor.
Ground that fucking thing now!
İndir şunu. Umarım vurabilirim. Budur. Hadi gidiyoruz. Strike haberiniz olsun.
Understood.
Yola çıktık diyor. Tamam.
Phoenix, get on the balcony!
Balkona çık.
Across, let's go.
Karşı geçeceğiz, yürü. Vay. Geçiyoruz. Gerçekten oyun aksiyonlu devam ediyor. İndir şunu. Sessiz indirsek daha iyi olurdu ama zamanımız da yok tabi. Gelenler var. Bu iş benim hiç hoşuma gitmedi.
You don't like being off leash, you can always crawl back to Uncle Sam's Glee Club. Come on.
<laughs> Hoşuna gitmediyse bu işi yapma diyor.
Tell him to hold position.
Sana mı soracağız?
We're on our way. Shit!
Yardım et.
Bu hiç iyi olmadı. Adam gitti. Yardım etmedi bize. Tek kaldık. Oo. Koş koş koş. Sonunda.
Nice footwork back there.
İyi kaçtım be. Ben mi kaçtım? Asıl sen kaçtın.
Guy.
İşte adamımız.
Thank God. All right, we got you.
Tanrı'ya şükür.
Stay strong.
Korkma evlat, yanındayız. İşte ol.
Phoenix, take him out!
Phoenix haklı onlara. Oo, zırhlı geldi. Keşke bombayı harcamasaydık. Hadi. Cephanem bitti. Boğa da öldü. Başka bir şey mi yapacağız acaba ya? Öldüm ve tekrardan aynı yere geldim. Şimdi umarım yapabiliriz. Yere yattığında bombayı atacağım. Attım. Ölmedi. Evet arkadaşlar, deneme 3. Bu sefer silah dürbün taktım. Biraz daha geliştirdim ve el bombası aldım.
Nice footwork back there. Here's our guy.
Mayın vardı, el bombası aldım. Geldi bizim eleman. Şunları da bindirelim. Şöyle el bombalarımızı atalım. Çok iyi. Buraya bir el bombası daha attım. Ve bu iş bu kadar. Bayağı zorlandım. Ben adama kafasına sıkıyordum. Aslında adamın kafasına sıkmayacaktık. Gövdesindeki yere sıkacakmışız. Diyelim ve bu bölümün de burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle güzel, eğlenceli bir seri çektik. Bu seriyi bitireceğiz. Diyelim. İsterseniz bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.